Semaver sorusunu hatırlıyorsunuz.
Evet.
Çok da kafa karıştıracak bir tipi şekli şemali yoktu. Bu da öyle bir soru işte. Tokmaklı satış.
Tokmaklı satış. Müzayede.
Nedir?
Müzayede.
Çok iyi Volkan Bey. Bir tanecik harf aldınız. Şu noktaya kadar yarısından fazlasını hallettiniz maşallah. Elimde beş tanecik soru kaldı. Siz arzu ederseniz dokuz tane harf alabilecek durumdasınız. Üzerine iki dakika on altı saniye gibi bir süreniz var. Tadını çıkartalım. Buyurun gelsin. Mecazi anlamda, mecazi anlamda bunu unutmayalım. İtişip kakışmak. Şu Zeynep Hanım'a sorduğum, biraz önce sorduğum kudurmak sorusu gibi bir soru bu. Yani muhatabına hakaret ediyor bunu söylerken.
Bir harf alalım.
Bayağı hakaret ediyor muhatabına. Güzel yerden geldi P harfi.
İtişip kakışmak.
Çocuklar itişip kakışmayın.
Bulamadım. Bir harf daha alalım.
Var vaktimiz ama alalım efendim. Şeyden sonrası mastar. Onu biliyoruz.
İtişip, tepişmek.
Tepişmek altı yüz puan daha demek. beş bin yedi yüz oldu kasa. dokuz bin beş yüze ulaşabilecek durumdayız. Buyurun dokuz harfli cevaplara. Tek kelimedir. Elektromanyetik dalgalar veya parçacıklar biçimindeki enerji yayımı veya aktarımı. Türkçesi pek kullanılmıyor ama ışınım. Yani elektromanyetik dalgalar veya parçacıklar biçiminde yayıldığı için her yerden geçiyor.
Radyoaktivite, enerji.
Kurşun hariç.
Evet, hepsinde enerji yayını aktarımı. İletkenlik, ilebilemek, ışınım.
Halit Bey buldu. Kübra Hanım arka tarafta zaten müstehsi sırıtıyordu.
Işınım. Işınım. Bulamadım.
Her yerden geçiyor, kurşun hariç. Alalım bir harf.
Alalım.
Işınımın daha yaygın kullanılan karşılığıdır. Zararlıdır, değil mi hocam?
Radyoaktif gibi bir şey.
Heh! Buldunuz. O ışınıma ne deniyor? Nokta nokta var.
Radyoloji yok.
Yok yok. Alın bir harf daha hocam.
Bir harf daha alalım.
Hadi sonundan inşallah.
Radyasyon.
Durdurdunuz mu? Radyasyon.
Evet.
yedi yüz puan daha kattı kasaya. beş harf alabilecek durumdayız. Hayır, beş harf alabilecek durumda değiliz. Çünkü elli dört saniye arttırmıştı Halit Bey.
Biz onu geçtik.
dört harf alabilecek durumdayız efendim.
Evet.
yirmi dört saniyemiz var. üç soruya cevap vereceğiz. dört harf alabiliriz. Buyurun gelsin. Kirlerinden arınmak, temiz bir duruma gelmek. Tek kelime.
Paklanmak.
Yapıştırın gitsin.
Aynı hızı gösterebileceğiniz bir soru. Sondan bir önceki soru. İki kelimeden oluşuyor, cevabı mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. Çabuk davranmak veya sabırsızlanmak bu anlamlarda kullanılan bir söz dizisidir. İki kelimeden oluşur. on iki saniye, on bir saniye.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf ve durdurduk. Çok güzel.
Çabuk.
Lazım olan geldi.
Acele etmek.
Acele etmek. dokuz yüz puan daha. Gayet güzel. dokuz bin iki yüzü görür gibiyim. Çünkü bence burada harf almayacaksınız. Ama arzu ederseniz bir iki tane <laughs> alabilecek durumdayız. Buyurun. Fabrika yapımı her türlü kumaş, virgül, bez benzeri dokuma. Onun batı kökenli bir adı vardı. üç saniye.
Bir harf alayım.
Harf istedik, durdurduk. Bunun satışını, ticaretini yapan kişiye de nokta noktacı.
Ah.
Bulursunuz.
Mefruşat gibi bir şey gibi geliyor.
Hayır, o, o doğu kökenli. Bu batı kökenli.
Hmm, fabrika yapımı her türlü kumaş, bez benzeri dokuma.
Hı. Dükkanına da ondan sonra bunun ticaretini yapana da nokta noktacı.
Allah Allah, bulamadım.
Efendim mendildir, çoraptır, öyle şeyler satarlar hani.
Manifatura. Manifatura.
Saatim koptu. Gerginlikten vallahi saatimi kopardım ama siz de yapacağınızı yaptınız.
Aynen. Son anda.
dokuz bini açtık. dokuz bin yüz puan.
Son anda.
Kocaman alkışlar.